Gerçekten mutluyum. Bu oyunda olmaktan mutluyum. Seyirciyle buluşmaktan mutluyum. Alkışı duyunca mutluyum. Çözmek güzel bir şey. Anna'yı da yorumlamak güzel bir şey. Komedi olduğu için mutlu oldum. Menopoz. <laughs> Pembe. Ay havacımız. Havacı Emre Şen. Şenay. Ya hepimiz espriliyiz. Hepimiz gülüyoruz, eğleniyoruz. Bazen kızıyoruz ama çoğunlukla gülüp eğleniyoruz. Buyursunlar, gelsinler, bizi seyretsinler, alkışlasınlar. Biz onları oynamaktan mutlu olalım.